Bak tertip. Şef yaparsa böyle yapar bak. Dökülüyorsa dökülsün hadi. Dökülme var mı? Yok. Şefin farkı. Gel içeriye. Şefin farkı bu abi. 5 dakikanızı alıyor. Kamera çekimi var. Bak. Şef yapar. O tarafa doğru çek. Şefin farkı bu. Tabağı ters çevirir dökülmez. Maalesef. İllüzyonistlik mi yapıyoruz? Yok. Salla gene dökülmez. Tut. Bu fark. Kapat. Alkış. Bir daha geliyor, bir daha. Şefin farkı bu abi bak. Şambali alıyor şef. Tutuyor, ters çeviriyor. Hiçbir şey yok. Maalesef. Gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Dökülme yok. Şefin farkı bu abi bak. Şambali dökülür mü? Dökülür diyenler buraya. Şambali dökülür mü? Dökülür diyenler buraya. Sallayalım. Var mı bir şey yok. Nereden sallayalım? İstediğin yerden. Hiç fark etmez. Şefin farkı bu. Bak. Bak. Dökülür mü? Dökülmez. Korkma. Şef bu. Bir de bunun yarısını getirelim.
Şefin farkı.
Bir tane daha alıyoruz, tamam. Şefin farkı bu abi. Bak şambali geliyor. Yarım şambali dökülür diyorlar. Dökülür mü dökülmez mi? Dökülürse sileceğiz. Dökülürse sileceğiz. Başka çaresi yok bak. Şef çeviriyor gördüğünüz gibi yarım şambali burada. Sileriz onu ya. Olsun sileceğiz. Sus lan dur. Evet abi. Şefin şambalisi böyle bak. Yarım şambali diyorlar, dökülür diyorlar. Dökülür mü dökülmez mi?
Dökülmez.
Dökülmez. Dökülür mü dökülmez mi?
Düşüyor, düşüyor.
Dökülmez.
Düşüyor, ayrıldı.
Düşer mi düşmez mi?
Ayrıldı, düşecek.
Fark etmez, yine çeviririz.
Helal sana şef.
Yine çeviririz. İşte bu.